Hepinize merhaba arkadaşlar. Normalde video çekmeyecektim. Öyle normal oyun atıyordum ama şimdi zafiyet çıktı. 25 crit vermiş bize. Şimdi bir crit veren tank itemi vardı böyle yerine sabitledikçe kitle kontrol attığı zaman. Eğer o gelirse efsane bir oyun olabilir. Bakalım. Berbat bir gameplay. Reisim öl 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 artık. Baba AP Nati de ayrı bir şey ya. Vallahi ayrı bir şey ya. Bu arada arkadaşlar şimdi bilmeyenler için iki tane şey göstereceğim. Bir, Q attıktan sonra E atabiliyorsunuz. Olduğunuz yere gidiyor. Bir de şurada göstereyim. W gösteremedim. W basic attığınız zaman şey saldırı iptali ya bir şeyler işte. Anlatamadım da başaramadım da. Şimdi sen kal kanka. Sen git kanka. Sen de git. Sen de git kanka. Ateş bas, sen de git kanka. Hadi lan Etienne. Gaddarlık. Neyse gaddarlık alalım. Gaddarlığı hiç böyle düşünmemiştim. Karşında de bir şeyler kasıyor. Şat dedik çekik şakak da her yaşta dalga ama ayakta. Şimdi ne oldu? Şimdi ne kasacağız biliyor musunuz mu? Şunu.
Bu şekilde hepimiz %50 crit olduk. Karşıda da set pike var da biz daha güçlüyüz gibime geliyor. Bakalım. Kötü oynuyoruz. Tamam, iyi damage attık. Tamam, güzel. Seti kaldırabilirsek çok iyi olur. 8 saniye ultimiz. Çok iyi. Kolay gelsin. Ne acı. Sen neler diyorsun ya? Sen neler diyorsun ya?
Hepsi imparatorluğumuzun.
Abi mücevherli eldiven geldi. İşte şimdi bambaşka bir video olacak. Evet, %100 crit oluyoruz direkt. Ve Rabadon yakışır bize. Abi bambaşka oldu. Abi hakikaten bambaşka olduk ya. Vodka şat dedik, çekik şakak da ver. Beni attı. Gel, gel buraya. Gel buraya. Abi efsane bir Nautilus. Efsane. Çek bir Rabadon canım. Ver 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 ver. Aslında gölge alev de olur ya. Kutumuza mı gitsek? Kutumuza gittik. Keşke kutumuza <laughs> gitmeseydik. Füze kemer olabilir aslında. Evet, füze kemer. Neden olmasın? Füze kemerin şeyleri de evet. Aktifi de kritik vurması lazım.
Yeter. Hadi Volraknun sizi
Alev geçidi, Vogle şapkası. Tamam, Rabadon'u daha yok. Şimdi şöyle yapıyoruz sana kanka. Şöyle zıpladık şuradan. Tuttuk kardeşimi. Şurada mısın? Kankam be. Abi bambaşka bir Nautilus. Bambaşka bir Nautilus. Bambaşka. Abi bambaşka bir Nautilus ya. Şaka. Hareket hızı. Mutlak sömürü, can ve boyut ya. Buranın en mantıklısı bu bence. Şunu ver kankam. Bir tane daha ver kankam. Gölge alev. Evet evet evet. Bunu istiyorum. Bir de Rabadon sıkıştırdık mı araya? Bambaşkayız. Omurga kıran ne işe yarıyor lan?
Başlayın.
Çok iyisin kankam. Çok iyisin kankam. Neler diyorsun ya? Abi ben içeride tuttuğumu kıtlarım bu arada.
Keskin Gaga takımının yuvası yıkıldı.
Kaşar dedik. İçeride tuttuğumu yok ederim. Abi o da yarar, o da yarar, o da yarar. 11K vurmuş mücevherli eldiven.
Zamana meydan okuyan kana susamışlığı hala dinmiş değil.
11K. Şimdi bu güzel. Şunu sallayalım. Daru. Abi ver ya, bunu ver.
En varlıklı savaş beylerinin ganimetleri.
Vodka şart çekmiş.
Hadi bakalım. Kelleleri hazırlayın.
İtemlerimiz çok güzel. Kendimize böyle kritikli güzel bir item daha bulursak efsane olur. Biz bunları kesmedik mi?
Hazır olun. Arena yanıyor.
Kanka sen öl bir. Kankam öl da. Kankam öl da. Şahane olurdu. Bamba. Abiler terbiyesizlik yapmak istemiyorum da. Rabadon alabilir miyim be? Bir nüfuzunu da alayım. Şu şey çıksa da bir damage testi yapsak ya. Bu arada bizim çocuk da fena kasmamış. Neler var? Asırlık bilgi. Bölüm sonu canavarı. Güzel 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 bölüm sonu canavarı. En sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Dikkat! Ring daralıyor.
Kankam ço gel buraya. Kankam.
Gözcü takımı bu turu kazandı.
Aynen kankam. Ya gerçekten böyle bir şey yok ya.
Ölmeye niyetim yok.
21K mücevherli eldiven. 21K. Abi böyle bir şey olabilir mi? İki rastgele saldırı hızı falan verdi. 500 de ver kanka ya. O 500'ü de alalım. O 500'ü de alalım kardeşim.
Silahlarınızı, pençelerinizi, dişlerinizi hazırlayın. Vakit geldi.
Biz bir tek size, aynen bir tek bunlara yenilmiştik. Bakalım şimdi ne olacak. O zaman mücevherli yoktu kanka.
Ring daralıyor. Dikkat edin.
E kanka. Bir combo break. Kanka bizim set Nati'yi keser diye düşünmek istiyorum.
Abi o kaldırıyor. Bir W, bir W, bir W, bir W. Bir W, bir W, bir W, bir W. Abi.
Tur sona erdi.
İnmedik ki aşağıya. Durdurulamaz ulti. Yavaşlatma etkisi de güzel, nafile takip. Yok ya, durdurulamaz ulti abi. Sırf şu Blitz için durdurulamaz ulti alacağız. Blitz bayağı iyiymiş. Bunları da az önce taşa vura vura kestik de bakalım şimdi ne olacak.
Saldırın!
Ya set çok iyi ya.
Hüner dolu bir galibiyet.
Tabii efendim. Allah Allah, popüler.
Zayıf olduklarını gösterdi.
Popüler eledi mi onları? Ciddi misiniz? Kankam efsanesiniz ya. Ver abi bir tane. Kuklacı çok kötü, çok kötü. Takım arkadaşına bir atış göndererek. Eksi çok yoldaş mı olsa? Saldırı hızı, yenileme, kalkan. Bunu alacağız mecbur ya. Kuklacı alacağız mecbur. Bunlarla bayağıdır oynamıyoruz.
Hesapçılar bir kez daha karşınızda.
Setene gelmiş. 808 can. Oo çok iyi. Zırh deşme de var. Tamam baba, bu kadar.
Ringe dikkat edin.
Ne baba?
Gözcü takımı
Vodka. Vodka şat tetik çekik şakak da.
buraya kadarmış.
Efsane bir maç. Gerçekten efsane bir maçtı. Şunu sattık. Bir tane daha aldık. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay ay ay. Setim ejder yürek mi? Neler diyorsun?
Abi Crit Nautilus hiçbir yerde izleyemeyeceğiniz bir video bence. Tek atan Nautilus mu olur dediler. İzleyin dedik. Ay ay ay. Os. Tur sona erdi. Kaybettik. Şimdi baba o zaman seni satabiliriz. %100 kritiz zaten. Bir tane daha alalım. Gargoyle ay çok kötü geldi. Gargoyle alalım abi. Gargoyle alalım. Bir de seni alalım.
Seyirciler hazır. Onları üzmeyin. Canınız için savaşın. Alevler başlasın.
Beni sevmezsen yağmurları sev, bulutlar ağlasın, sen yürü solsun.
Abi geldiler abi.
Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime.
Abi efsane maç. Efsane maç.
Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime. Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol, yol üstüne. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime.